15. yüzyılda yaşamış, döneminin en önde gelen astronomi ve matematik alimi, bilim adamı. Ali Kuşçu 1403 yılında Semerkant'ta doğdu. Erken yaşlarda matematiğe olan ilgi ve yeteneği fark edilen Kuşçu, astronomi ve matematik adına ilk eğitimlerini Semerkant'ta aldı. Daha sonra Kirman'a giderek eğitimini sürdüren Ali Kuşçu, buradayken ilk eserlerini kaleme aldı. Ali Kuşçu'nun hayatında dönüm noktası denebilecek olay, kendisinin Fatih Sultan Mehmet'le tanışması olmuştur. Akkoyunlular ve Osmanlı İmparatorluğu arasındaki barış görüşmelerine Uzun Hasan'ın elçisi olarak katılan Kuşçu, bu sayede Fatih'le tanışma fırsatı yakalamıştır. Sultan Mehmet'in İstanbul'a davet ettiği alim, elçilik görevini takiben Osmanlı İmparatorluğu'nun başkentine gelmiş ve burada Ayasofya Medresesi'nde müderris olarak görev yapmaya başlamıştır. Medreselerde matematik derslerinin yaygınlaşmasında büyük pay sahibi olan Ali Kuşçu, astronomi konusunda birçok esere imza atmış, döneminde İstanbul'un enlem ve boylamını doğru olarak tespit edebilmiştir. Astronomi adına bilgi ve bulgularını Fethiye adlı eserinde toplayan Ali Kuşçu, matematik alanındaysa Muhammediye'yi yazmıştır. 16 Aralık 1474 tarihinde vefat eden Ali Kuşçu, PTT'nin 2009 yılında tedavüle çıkardığı pullara konu olmuştur.